Türkiye'de her okula gidin. Çocuklara Atatürk'ün fotoğrafını gösterin. Bu kimdir diye sorun. Hemen söylerler. Bu Atatürk derler. Sonra sorun. Ne yaptı? Bizi kurtardı. Kimden kurtardı deyin? Düşmandan derler. Düşman kimdi? Yok ortada. Ama bunun doğrusunu söylemek asla şövenist milliyetçilik açısından şartlandırmak değildir. Çünkü o hala bu megalo ideyasını gidiyor. Hala onun arkasındaki destekler bunu gittiğine göre o tarihte kiminle mücadele ettiğini ismen bilmesi lazım.
Ben Türk'üm. Yani e, aşağılanmadığı ve bana hakaret edilmediği sürece ulusal kimliğimi söylemem ya da bir iddiada bulunmam. Ama benim çocuklarım milliyetçi ideoloji doğrultusunda eğitiliyorlar. Oysa ben milliyetçi bir insan değilim. Devletin benim çocuğuma belli fikirleri empoze etme yetkisi yoktur. Yani çocuğumun nasıl düşüneceğine ben de karar veremem. Devlet hiç karar veremez. O çocuk benim çocuğum. Devletin değil yani.
Olağanüstü Hal Bölge Valisi Gökhan Aydıner'le Türkiye İnsan Hakları Derneği Başkanı Hüsnü Önül'ün söylediklerine bakarak sakın konumuzun milli güvenlik olduğunu zannetmeyin. İnsan Hakları Eğitimi dizimizin Türkiye'de İnsan Hakları Eğitimi başlıklı üçüncü bölümünü dinliyorsunuz. Tartışmanın milli güvenlik konusundaymış gibi bir his uyandırması ise doğrudan doğruya ilkokul sekizinci sınıflara zorunlu olarak okutulan İnsan Hakları ve Vatandaşlık kitabının üçüncü ünitesiyle ilgili. Bu programda bu ünitenin ayrıntıları da dahil okullardaki insan hakları eğitiminin sorunlarını ele alacağız. İnsan Hakları bin dokuz yüz doksan beş yılında vatandaşlık dersiyle de birleştirilerek ilkokul yedi ve sekizinci sınıflar için zorunlu ders haline getirildi Türkiye'de. Aynı yıl Birleşmiş Milletler'de İnsan Hakları eğitimi on yılını başlatmıştı. Bu çerçevede bir eğitim planı hazırlanmış, çeşitli ülkelerde ulusal komiteler kurulmuştu. Türkiye'deki komite bin dokuz yüz doksan sekizde kuruldu. Bu komitenin başkanı olan ve daha önce insan haklarının zorunlu ders haline getirilmesi çalışmalarında aktif rol alan felsefe profesörü Iona Kuçuradi, insan hakları zorunlu eğitimini anlatıyor.
İlk yıllarda çok parlak yürümedi ama şimdi daha fazla yürüyor. İşte bunu verecek hazır öğretmen yok. Çünkü hizmet içi eğitimle bitmiyor bu. Onu sen hocalığını yapacaksan daha uzun bir eğitim lazım.
Türkiye'de bu eğitimi verebilecek öğretmenlerin yetersizliğine rağmen son yıllarda bu konuda adeta eğitim seferberliği başlatılmış gibi görünüyor.
İyi günler arkadaşlar.
İnsan Hakları dersi bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana polis okullarında da veriliyor. İstanbul Etiler Polis Eğitim Merkezi bunlardan biri. dokuz aylık bu okuldan mezun olanların çoğu halkla doğrudan ilişki içinde olan polisler.
B noktasına geçiyoruz. Polisi ilgilendiren insan hakları. İnsan olma onuruna sahip olan herkesin hakları ve özgürlükleri vardır. Suçlu olan insanların da hakları vardır. Fakat bu hakları tanıklık statüsünün gerektirdiği ihtiyatlar nedeniyle kısıtlanabilir.
Ben Emniyet Genel Müdürlüğü İnsan Hakları Şube Müdürü Emniyet Amiri Orhan Sever. Hizmet içi eğitim kurslarında e, mutlaka insan hakları dersi konulmasını bir genelgeyle sabitleştirdik. İsveç Lund Üniversitesi'nde e, Raoul Wallenberg Enstitüsü'nde e, Profesör Göran Mölander'ı çağırmak suretiyle doksan yedi yılında bir eğitim faaliyetimiz oldu bizim Türkiye'de. Bunun yanı sıra yine polis müdürlerine eğitim verdirdik.
Kimlereydi bu eğitim?
Yine e, British Council tarafından düzenlenen doksan sekiz e, yılında Kuzey İrlanda Belfast'ta düzenlenen ulusal seviyede insan hakları e, korunması konulu seminere yine genel müdürlüğümüzü temsilen iki tane personelimizi gönderdik. Yine e, doksan dokuz yılında e, Fransa Strasbourg'da iki bin yılın şafağında işkencenin önlenmesi konulu konferansa bizzat ben kendim katıldım. Yine bin dokuz yüz doksan yedi iki bin Avrupa Konseyi nezdinde yapılan bin dokuz yüz doksan yedi iki bin İnsan Hakları Eğitimi e, projesi var ki bu eğitim projesiyle ilgili de e, yine Profesör Doktor Ionna Kuçuradi ile birlikte bir eğitim e, planı ve programı üzerinde çalışma yapılmakta.
Iona Kuçuradi polislere verdikleri eğitimden umutlu. Profesör Kuçuradi'nin lisans programındaki gençlerde ise bu umuttan eser yok.
İnsan hakları dersinde şöyle bir sorun var. Bu acaba gerçekten ne kadar etkili? Gücümüz ne kadar? Hani sizin bir kitabınızda eylemle ne kadar değiştirilebilir? Mesela yeni yüksek lisansı alınan öğre- şeylerin çoğu galiba polis ve asker, biraz daha uygulamaya yönelik bir şey. Ama tek tek kişilerin, o kişilerin kendi dışındaki kurumların içine bu düşünceleri ne kadar sızabileceğini diyeyim artık. Ne kadar sızabileceklerinden de doğrusu gene şüpheliyim.
Davranış sözden daha kalıcıdır ve daha çok yol kat eder.
Avrupa Birliği'ne girme gayesiyle siyasallaştırılmış bir şekilde oluyor. İnsan Hakları Komisyonu Başkanı genellikle şey yapıyordu. Yani onda bile bana göre politik bir şey vardı. Yani onda bile politik bir tavır vardı. Sadece işte iyi niyetli bir şey değil. Yani iyi niyetli bir şey ama sadece iyi niyeti barındıran bir şey de değil. İşte göstermelik Türkiye'de orada çünkü benim söylediğim şu an <laughs> hocam bana İşaret ediyor, kusura bakmayın hocam. Şey için söylüyorum, hayır onu yanlış anlamasın kimse. Hayır orada şey değil, yani iyi niyetli bir gaye ama insanlara bir şeyleri göstermek açısından değil. Ben karşı olduğum tek şey bunun siyasallaştırılması.
Peki özellikle son zamanlarda polis okullarında gençlere verilen insan hakları eğitimi polis teşkilatını değiştiriyor mu? Yoksa kuşak çatışması yaşanıyor mu? Bu soruyu Terör Dairesi Başkanlığı'nın İnsan Hakları Şube Müdürü Orhan Sever yanıtlıyor.
Çok büyük bir kuşak farklılığı yok. Yani e, çünkü bizim e, mesleğimiz disiplin mesleği. E, disipline mutlak riayet gerekiyor. Tabii amiri tarafından ne şekilde görev verildiği takdirde onu yerine getirmek zorunda. Tabii yerine getirme şartları da kanunen e, belirlenmiş. Kanunsuz emir e, ve konusu suç teşkil eden emir e, yerine getirilmiyor. Ve yerine getirilenler hakkında soruşturma açılabiliyor. Neticede e, profesyonelliğin tamamen e, yerleştiği bir ortamda kuşak farklılıklarının da tamamen ortadan kalkacağına inanıyoruz.
İnsan hakları eğitimiyle ilgili bir sorun da konunun siyasallaştırılmasından kaynaklanıyor. Genelde kitaplarda diğer bir ülkenin ya da halkın bireyine öteki gözüyle bakılıyor. Ötekinin gizli emelleri onun insan değil de şu veya bu milletten ya da komşu olarak tanımlanmasına yol açıyor. İnsan hakları eğitiminin birinci şartı olan karşıdakini her şeyden önce insan olarak görme şartı çoğu zaman baktığınız açıya sıkışıp kalıyor. İşte ilkokul sekizinci sınıflara zorunlu olarak okutulan İnsan Hakları ve Vatandaşlık kitabının üçüncü ünitesiyle ilgili tartışma da bu sorundan kaynaklanıyor. Kitabın söz konusu ünitesinin alt başlıklarından bazıları şöyle.
Türkiye'ye yönelik iç ve dış tehdit. Kamuoyunun terör konusunda eğitim azlığı. Bazı kişi ve kuruluşların bilerek veya bilmeyerek terörizme katkısı. Yıkıcı ve bölücü faaliyetlere karşı bilinçli olmak. Türk olmakla gurur duymak. Vatan ve bayrak sevgisiyle dolu olmak. Türkiye'nin jeopolitik öneminden dolayı yabancı ülkelerin ülkemiz üzerindeki emelleri.
Ben Hüsnü Öndül, İnsan Hakları Derneği'nin kurucularındanım. Ee, İnsan Hakları ve Vatandaşlık derslerinde genellikle ödevlerden söz ediliyor. Askerlik yapma ödevi, vergi ödevi ve milli e, güvenlik, milli güç unsurları gibi dersler verilmektedir. Ve Milli Güvenlik Kurulu e, Genel Sekreterliği yasasındaki değinmeler e, o çocuklara verilmektedir. Çocuk askeri bir zihniyetle Ve şoven bir zihniyetle eğitilmektedir. Dolayısıyla o dersleri alan, yurttaşlık hakları açısından baktığımızda Türkiye'de farklı etnik görüşten e, insanların çocuklarına da Türklük kimliği verilmek isteniyor. Örneğin çeşitli etnik kökene sahip insanlar, örneğin Kürt, Laz, Çerkez neyse, onlar da, onların çocukları da sabah akşam Türk'üm demek durumunda kalıyor ve ev içinde farklı konuşmalar oluyor. Yani insanlar biz Çerkeziz diyorlar, Kürdüz diyorlar ama okulda Türküz diyor çocuklar.
Aa, öpme, gel ben seni öpeyim. Adın ne senin?
Ramazan.
Ramazan. Okuldan mı geliyorsun? Hoş geldin.
Lan komutana niye hoş geldin?
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Gel. Dördüncü sınıfa mı gidiyorsun?
Bak Erik kaymakamı olacak.
Ne, ne olacaksın büyüyünce?
Kaymakam.
Seviyor musun okulu?
Evet.
Neler öğreniyorsunuz okulda?
De, iş hayatını görüyoruz, Türkçe görüyoruz.
Peki siz arkadaşlarınızla aranızda Kürtçe mi konuşuyorsunuz, Türkçe mi?
Vallahi bazen Kürtçe oku- konuşuyoruz, bazen Türkçe.
Öğretmen Kürtçe biliyor mu? Öğretmeniniz?
Kürtçe, hayır.
Bilmiyor mu? Kızıyor mu size Kürtçe konuşunca?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum.
Aranızda Kürtçe konuşmayın mı diyor?
Hı, evet.
Bu çelişmeyi bence gerginleştirmeden ama çağdaş gelişmelere uygun olarak, yani e, demokrasinin çoğulculuk ilkesine uygun olarak çözmek gerekir. Bu gerilim yaşanıyor.
Yani ne olur bu çocuk mesela evde böyle hissediyor. Diyelim ki başka bir dilde konuşuyor, okulda Türkçe konuşuyor.
Evet. Evet.
Bu çocuk ne olacak? Bu çocuk derslere sizce inanıyor mu yoksa daha marjinalleşiyor mu? Nedir sonucu?
Aa, bunun varacağı yer, e, bu çelişme e, kişilik parçalanmasına yol açar. Annesi babası diyor ki, örneğin biz Kürdüz diyor evde. Çocuk orada ders için veya hocasının hocasından korkarak yapay bir kimliği edinmek zorunda bırakılıyor. Bu bir travmadır. Çocuklar açısından bu bir travmadır ve Türkiye'nin bundan kurtulması gerekir.
İnsan Hakları Derneği Başkanı Hüsnü Öndül. Olağanüstü Hal Bölge Valisi Gökhan Aydıner ise bu yorumlara kesinlikle katılmıyor.
Bizim devlet olarak anayasamıza da giren diğer bütün e, tarih kitaplarımızda veya sosyolojide bize verilmek istenen husus budur. Bir arada yaşama duygu ve düşüncesi ön plandadır. Atatürk milliyetçilik e, fikriyatını Diyarbakır'ın bir evladı olan Ziya Gökalp'ten büyük ölçüde almıştır ve bu şekilde koymuştur. Bunun dışında kitabı şuymuş buymuş, o bir yorumdur. Varsa zaman içerisinde pedagojik formasyon bakımından da veya diğer yönleri itibariyle de düzeltmelerini birisi yapar. Ben onları falan okumadım. Bilmediğim için onun üzerinde fikir yürütmem.
Ya siz resmi şeyi biliyorsunuz.
Ama resmi olan, bizim anayasamız yazmış, bakın açın, resmi olan mevzuata girendir.
Bizim mevzuatımızda Atatürk milliyetçiliği diyor. Dikkatinizi çeker. Hiçbir zaman onun içerisinde ırkçılık asla yoktur.
Söz konusu kitabın basılmasını onaylayan Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu'nun İnceleme Komisyonu ise bakın üçüncü ünite konusunda ne diyor?
Bunlar da kesinlikle şey yapılacak yani tartışılacak, zaman içinde uygun bir şekilde gelecektir yani.
Ayrıca burada herhalde bizim de bayağı bir katkımız var.
Tabii, tabii.
Çünkü yani gelen kitaplardaki e, işte o düşmanlık ifadelerini, kin ifadelerini, şunları bunları elememeniz, insana yönelik bir bakış geliştirmemeniz mümkün değil.
Evet.
Yani.
İsterseniz şu anda elimizde olan başka bir kitabı değerlendirmeye aldığımız bir kitabı inceleme imkanımız da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ortak mirasla ilgili, ortak mirasta e, ana konu bütün bu ortak mirasta bütün ulusların ortak katkısının ol, ol, oluştuğunu söylemesi gerekiyor yazarın.
Evet.
Ama tutup e, sadece ortak mirasın e, Türk kültürüne dayalı bir anlatımla ifade edilmesi bizim açımızdan yanlış bulunuyor ve çiziliyor.
Evet.
Yani bu da gördüğünüz gibi bir taslak kitap. Demek ki e, Türkiye'de <laughs> belli bir aşama oluşmuş.
Evet.
Tabii bunun meyveleri e, hemen alınacak bir şey değil. Yani eğitim bilindiği gibi uzun bir yatırım süreci.
Hı hı. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu'ndaki genç uzmanlardan oluşan bu inceleme komisyonunun ilkokul yedi ve sekizinci sınıflar için yardımcı İnsan Hakları kitabı olarak onayladığı kitaplardan birinde program boyunca sözü edilen dayatmalardan, ezber bilgilerden tamamen kaçınılmaya çalışılmış. Umut Vakfı'nın öncülüğünde yayınlanan Yurttaş Olmak İçin adlı bu alternatif İnsan Hakları kitabının hukukçu ve eğitmen yazarlarından Tufan Erhürman ve Dilek Gözütok'la Ankara'da bir araya geldik.
Kitapta kullanılan yöntemlerin interaktif yöntemler, katılımcı yöntemler olmasına özen gösterdik. Çünkü kullandığınız yöntem esasa ilişkin söylediklerinizle uyumlu olmadığı müddetçe esası istediğiniz gibi anlatabilmeniz mümkün değil. Dolayısıyla ben insan haklarını öğretirim ama bunu da çocuğun kafasına vura vura ezberleterek öğretirim diye bir şeyin olabileceğine inanmıyorduk.
E, kitaplar üzerinde yaptığımız incelemede görüyoruz ki çocuklara insan olmayı, eleştirel düşünmeyi, sorumluluklarını hissetmeyi öğretmenin dışında başka şeyler öğretiyor. Mesela devlet tanımını işte Tanrı'nın lütfettiği bir birliktir gibi veren kitaplar var. Mesela sorumluluğu, hak ve sorumluluğu veren bazı kitaplar var. Şöyle diyor, insanlar çeşitli ödevleri yapmak zorundadırlar. İşte hakları da vardır. Ödevini yapmayanın hakkı yoktur. Mesela işte bakkala gidersiniz, parasını ödemezseniz size ekmek vermez gibi böyle temel hak ve sorumluluklar değil de e, Ülkenin genel anlayışına uygun, örneğin hiç özürlüyü dikkate almayan, e, iş yapamazı dikkate almayan, onların hakkı yokmuş, onların yaşamaya da hakkı yokmuş, ekmek almaya da hakkı yokmuş gibi bakan, e, şunları şunları yaparsan bu hakları elde edersin. Yani insan olmaktan kaynaklanan haklarımız vardırı vermeyen kitaplar. Kitapların kötü olması, hani kötü komşuyu insanı mal sahibi eder derler ya, kitapların kötü olması bizi böyle bir çalışmaya itti ee, ve bu çalışma ortaya çıktı.